Arkadaşlar, Twitch'imiz açıldı sonunda. Sonunda en azından bir videoya giriş yapabiliyoruz. Nihayet arkadaşlar Twitch'imiz düzeldi arkadaşlar şu anda. Az sonra zaten oyunun şeyini, videosunu paylaştım arkadaşlar. Sonunda düzeldi arkadaşlar. Ee, inşallah aynı soruyu bir daha vermez inşallah arkadaşlar. Aynı soruyu bir daha yaşamak istemiyorum. Yani ne olduysa Twitch en sonunda açıldı arkadaşlar. Aynı sorun inşallah bir daha vermez diyorum. Sonunda açıldı arkadaşlar, tamam. Twitch'i açtık arkadaşlar. Yani çok mutlu olduk. Tamam, güzel. İnşallah arkadaşlar söyleyeyim. Bakın aynı sorunu inşallah bir daha vermez. Yani aynı sorunu inşallah bir daha yaşamayayım. İnşallah aynı sorunu bir daha vermez. Tamam, şu anda bir video çektik arkadaşlar. Tamam, inşallah gayet güzel gider. İnşallah bir daha ceza meza yemeyiz arkadaşlar. Ee, Twitch'i açtık. Tamam. Doğru. Güzel açıldı Twitch. Ama inşallah arkadaşlar bak size söyleyeyim. Yani ben o kadar emek verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yani o kadar emek verdik, şey yaptık arkadaşlar. Sizden ricam şöyle güzel bir videoya like gelsin diyorum. Ve herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Bak şu anda videoyu beğenin arkadaşlar. Cidden diyorum bak videoyu cidden beğenin. Bak oyunda kaç saat video çekti arkadaşlar. Yani Twitch dönemin açıldı arkadaşlar. E, kaç saat geçti bilmiyorum. Bayağı bir geç oldu açılması. Bayağı bir geç olduğunu söyleyeyim. Sizden ricam şöyle güzel bir like gelsin diyorum. Hadi şöyle bin beğeni artık gelsin bakın arkadaşlar. Cidden diyorum. Şu bin beğeni gelsin YouTube'da. Bak sizden rica ediyorum. Bak o kadar bir video emek veriyoruz. Bakın o kadar video çekiyorum. Tamam mı? Bakın. Yalan yok. Şimdi ben o kadar yani kaç, kaç tane video çektim arkadaşlar onu söyleyeyim. Bakın YouTube'da izle, izleyin zaten yani. YouTube'da bütün oyunlarınız var. İşte tüm oyunlarınız arkadaşlar. Red Dead'den tut. Rainbow'sundan tut. Toshiba'dan tut arkadaşlar. Yani tüm oyunlar mevcut arkadaşlar. Tüm oyunlarımız mevcut. Bakın G T A beş, dört sürüm, Red Dead, Rainbow, işte Toshiba arkadaşlar. Yani tüm oyunlarımız mevcut PlayStation'da arkadaşlar. O yüzden sizden güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Şu videoyu beğenin. Yani like atın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Şu artık videoyu beğenin. Herkes ekranı çift tıklasın arkadaşlar. Ve videonu beğenin arkadaşlar. Bak şu anda videoyu beğenin.
Yani o kadar emek veriyoruz arkadaşlar bakın. Yani o kadar şu YouTube'da yani gerçekten çekmek zor. Yani siz e, kolay gibi gözüküyor. Bakın cidden zor. Yani arkadaşlar cidden zor. Yani bakın siz ilk başta diyorsunuz ki bak YouTube kolay, tamam mı? Bakın YouTube kolay gibi gözük gözüküyor ama bakın dışarıdan kolay gibi gözüküyor. Yani şu YouTube çektiğin zaman yani gerçekten hani hem video olsun, bakın arkadaşlar video olsun, işte hani video çekmeleri olsun, hani yüklemesi olsun, bakın yüklemesi kaç saat sürüyor arkadaşlar onu söyleyeyim. bir saat, iki saat mi, üç saat sürüyor arkadaşlar yüklemesi, onu da söyleyeyim. Bak güzel sizden bir yorum istiyorum, tamam mı? Güzel bir like patlaması gelsin diyorum. Herkes videoyu beğendim diye yazsın arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Hadi herkese iyi seyirler. Görüşürüz. Kolay gelsin.